Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator'da farklı efsane bir bölümle beraberiz. Görmüş olduğunuz gibi artık kameralar karşısına çıkıyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda her zaman olduğu gibi Erdal amca var. Erdal amca sen de hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk.
Bugün neler hissediyorsun? İlk kamera günümüz. Bugün kameraya gözlerimizi açtık.
Vallahi YouTube'a hoş geldin ya. Kameralı şekilde.
Vallahi bugün çok farklı bir kayıtla beraberiz arkadaşlar. Bugün de gösterdiğim gibi önümde kamera, karşımda ekran var. Tabi siz o şu an göremiyorsunuz ama benim ekran karşımda şu an. Bugün neler yapacağız Erdal amca? Onları hemen biraz bahsedelim.
Vallahi ben buğday biçecektim.
Bu da işleri yapacağız. Güzel.
Evet.
O zaman ben de şey işlerini halledeyim.
Olur.
Balyalama işlerini, oradan sonra direkt alalım. Hadi gidelim.
Tamam. E hadi.
Sen biçer al. Biçer şuradaydı.
Ha içeride. Ne biçim biçer ya?
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunlar önemli şeyler. Aha kapıyı açarken traktörü kırıyorduk la.
Aa, benim traktörü niye kırıyorsun?
Ben kırmadım ya.
Hadi ben gidiyorum.
Ben senin vartayı alacağım ama ana. Senin vartla şey ya.
He.
Hiç şey yok. Bu traktör bozulmuş hiç.
Onarım mı?
Bunu bir onaralım gelelim. Hızlı bir şekilde.
Onun için duman atıyor bu.
He. Aynen lan, senin bu traktör bayağı bir duman atıyor.
Ulan hep senin yüzüne ya. Hor kullandın.
Neyse ben bunu bir yaptırıp hemen geliyorum, sen hallet onu.
He tamam.
Erdal amca orayı başlarken biz de hemen traktörü yapalım. Umarım güzel bir başlangıç olur. Bugün ilk başlangıcımız dediğim gibi kamerayla başladık. Artık kamerayla videolar çekmeye başlayacağız. Güzel de olur diye düşünüyorum. Siz neler düşünüyorsunuz yorumlara belirtin bakalım. Neler olacak, neler bitecek. Buradan hemen hızlı bir şekilde girelim abi. Kameranın açısına fazla takılmayın arkadaşlar. Kamerayı böyle bu şekilde soluma verdim. Ekran karşımda. Duruma göre ara ara soluma bakabilirim. Erdal amcamız beğendi. Erdal amcaya verdim, gösterdim. Nasıl dedim, güzel dedi.
Tabii canım 10 numara.
Şuradan hemen ayarımızı yapalım abi. Onarmıyor, 15.000 lira para istiyor.
Oha.
Vallahi.
Ne yaptın traktöre?
Yeter. Vay maşallah. Neyse buna bir kredi çekelim hemen. Hızlıca bir kredi işine girelim abi. Bu ara fazla krediye abandık ama Erdal amcanın traktörü onardık.
Umarım batmayız.
Bu bende kanola vardı. Kanolanın fiyatı ne kadar şu an bir baksana ya. Ben şimdi traktör kullanıyorum.
Bakalım.
Traktör kullanırken uğraşmayayım.
Kanala 1000 euro.
1000 euro. Vallahi mi deyin? O en yüksek seviyeyi kaçı görüyor?
Ona da bir bakayım.
Hemen ona da bir bak abi.
1377.
Ara ara şöyle kayda da bakayım ben. Kaydımızı da görebiliyor.
1377.
Kaç?
1377.
Yani şimdi bende kanola ne kadar var? Kaç ton?
Bakalım. Ha, ben göremiyorum. Yetkilisi sen görersin.
Ha, sen öbür tarafta olduğun için.
Görersin.
Neyse sıkıntı yok abi.
He.
Orayı hemen hallederiz. Sen başladın değil mi? Balya açtın balyayı.
Tabii canım. Saman önemli.
Ha, saman önemli bizim için.
İneğimiz var.
Artık samanı şey yapmasak bile, hayvanlara vermesek bile satışa çıkarırız. Bu arada balya makinesini nereye koydun ya?
Allah bilmiyorum ki içerilerde.
Vallahi buralarda yok. Bu arada çimlerimiz de olmuş. Bu burada.
He, büyüdüm var ya.
Şu balya. Heh, burada buldum. Şu kaç ton ya? Kanolayı göremiyorum ama şuradan ESC'den basıp bakalım abi hızlı bir şekilde. Yani 4 ton 4000 lira para.
Ah.
Yani değmiyor ki ya. Neyse. Kanolia diye bir yer varmış. Oraya çıkıyor.
İsmi de garip.
Tepe lambamızı kapatalım. Laf etmesinler tepe lambamıza. Şuradan geri geri gel abi. Artık kameralı YouTube camiasında biz de varız.
Vay.
Erdal amca ne diyorsun düş? Ne konuşuyorsun bu konular hakkında? Anlat bakalım.
Allah bana da bir gaz oldu. Belki ben de yüzümü gösterebilirim. <laughs>
Yani ben onu aslında 1000 abone olunca öyle bir hareket yapacaktım ama yani şu an 500 aboneye gidiyoruz. 500 aboneye de değer yani.
Bu arada evet, sen söyle önce.
Belki yani belki abone olayımız biraz daha yükselir, biraz daha canlanır piyasa diye düşünüyorum. Çünkü biraz eksik kalıyormuş gibi düşünüyorum. O yüzden bir an önce kameraya girelim dedim. Bakalım.
Doğru. Bir de yılbaşında sıfırlanacak büyük ihtimal. Belki 1000 abone olurum diye.
Aynen, yılbaşına sıfırlanma olayı da var.
Evet.
Yani piyasayı kovalayalım bakayım nasıl oluyor, neler oluyor.
Vay be. Abi
Aman gözünü seveyim, toz etme buraları ya. Şöyle traktörün içinde kullanalım da.
şöyle günümüzde gördüğümüz balya makinesi yok mu ya? Bu çok küçük geliyor.
Ya günümüzde gördüğümüz bir tane balya makinesi var. O da çok küçük yapıyor. Ama bu biraz daha iyi ya.
Abi
Diğerlerinden iyi bu.
ben yok abi boyutlarda bir sıkıntı yapıyor bu oyun.
Ya boyutlarına sen niye bu kadar çok takılıyorsun? Senin geçen 6 ton muydu yaptığın?
Ha. Abi 6 ton balya mı olur ya?
Ay maşallah. Yurt dışındaki balyalar kaç ton? Belki vardır ya.
Abi olsun bir ton olsun ya. 10 ton balya mı olur la?
Ya öyle deme ya.
Yok abi.
Varsa?
Yoktur abi bence. O ne kaldıracak la o 10 ton balya ineğe verecek, makineye atacak.
Ulan
Dozer tutmalar <laughs> lazım.
dozerle kaldırıyorlar zaten.
Ya deget yoktur 10 ton 10 ton.
Yorumlara yazın arkadaşlar kaç ton. Erdal amca da görsün.
Ah, yazın görsün Cumhur yanıldığımı.
En yüksek saman, çim fark etmez. En yüksek balya kaç ton?
Ah,
Yani saman balyası olur. Çim balyası, tabi çim balyasıyla saman balyası biraz aralarında fark vardır değil mi? Ağırlık konusunda.
vardır.
Çünkü çim yaş yapıyor ya.
Vardır aralarında fark.
Sen ne balyası? Bir fark etmez. İkisini de yazın. Saman balyası bu kadar. Çim balyası bu kadar. Benim arkamdaki makine de çok küçük duruyor. Mesela buna çok küçük geliyor.
Ne diyorumsa boyutta da ebatta da yanlışlar var bunların ya.
Şu karşı tarafta bir şey biçmedi ha.
Dayı, dayı kolay gelsin.
Oo, şurada pervanesi de var ha makinenin. Bayağı iyi la.
Ne yapıyor lan bu Mahmut emmi?
Mahmut Emin işler peşinde. Ya şu para işini bir ayarlamamız lazım Erdal amca ya.
Böyle para kazanamayız arkadaş.
Vallahi bilmiyorum.
4 ton kano 4000 lira ediyor. Nasıl kazanacağız? Biz yaktığımız elektriği ödeyemiyoruz.
Vallahi lan buğday muğday. Ya traktör çok kiraladı. Traktör kiralamasaydık.
Hele geçen videoda 10 tane traktör denedin lan burada.
Ulan hepsi battı. Ben ne yapayım? Senin yüzünden traktörü batırdık.
Ben ne dedim? Ben al dedim. Allah Allah.
Ama bayağı iyiydi. Bayağı güzeldi. Traktör batma olayları falan. Yani bayağı bir etkileşim olmuş hatta onda. Kaç? 1000 izlenme falan olmuştu.
800 vardı. Aynen.
Ya bazı videolar çok büyük etkileşim sağlıyor. Bazı videolar cansız kalıyor. Ama güzel. Hani böyle olayları seviyorum.
Vallahi
Buğdayımız ne kadar oldu?
ben dondum bana amok lazım. Naylon lazım bana.
Ya naylon, kara lastik, mara lastik sana bir şey ayarlarım. Ramuk lazım sana.
He.
Şurayı ezmeden girersem dedim ama hafif bir ezmeler oldu. Düzelttik işi.
Cumhur.
Heh.
Bunun borusu nerede lan?
Lan borusu solda olması lazım.
Ha, aşağıda yandaymış.
He, yerde onun borusu ya.
Bu
Bu makine de çok küçük ya.
çok alçak lan. Benim boyum kadar anca. Ben romok getireyim bakayım.
Sen onu Nefolant'tan şey yap. Kanolayı boşalt karşı şeye. Siloya.
Böyle mi gideyim?
Yok lan.
Getireyim.
Dur ben sana getireyim hadi. Bir koşu alayım geleyim. İneklere bak maşallah maşallah maşallah. Ya bu ineklerden parayı bulacak biz ya.
İnşallah.
Şu traktörün de şeyini bir ayarlayabilirsem.
Bu
Ayarlarsak güzel olacak ya.
Allah Allah. Ana. Sizin bir lastiği varmış da bu makinede.
Onu şurayı kapat abi. Hanginde?
Bunda baksana. Çok güzel.
Allah Allah. Dur oraya gelince bakarız.
Gel de göstereyim.
Dur beni oyalama ya. Şu işlerimi halledeyim ya. Balyayı da şu karşıya koyduk.
Konuşurken iş yapamıyor musun? Allah Allah.
Hemen şunu bir takalım abi. Şuradan şöyle dönersek. Bunu da hemen satarız. Bu arada bu arpa mı? Kanola mı lan? Bu ne biçim şekli şimali var lan?
Ne bileyim ne diyor?
Dur bakayım. Bende he. Arpa da varmış bende.
La hadi bir naylon getireceksin ya.
Ya dur kara lastik getireceğim ben sana şimdi. Şunu hızlıca bir şuraya bir boşaltalım. Romork'tan. Romork niye kayıyor bizim? Bu orijinal lan bir de.
Batmamaktan da bir sıkıntı var demek.
Ama batma modu yok ki.
Kaldırdın mı?
Kaldırmadık mı ki?
Yo.
Emin misin?
Yo Erdal'ım.
Lan ben de İsmail Hakkı'yım.
<laughs>
Ana.
Hadi ya.
Vay, açık açık, batma modu açık. Ha bak bak. Ya var ya. Batma modunda %100 hata var ya. Onu bir an önce kaldırmamız lazım. Kaldırırız, ayarlarız. Sana bir ramok getireyim hemen.
Gel hadi gel.
Şuradan hemen girelim abi. Romorkumuzu boşalttık. Var var. Ulan ben ne diyorum, niye gitmiyoruz? Hadi dayıoğlu.
Ya doğru dürüst traktör almadın ya çiftliğe.
Yok ya şeyden hız sabitleyicisini 6'ya çektiydik ya bunda. Sabit kalmış. Ulan sen al diyorsun da. Neyle alacağız?
Parayla parayla çalışmıyor. Gel onu koy gel göstereyim sana neler var.
Bir ramuk kaç para olmuş?
Hop gel gel. Gel bak bak bak. Bak şimdi. Her şey açılıyor.
Ana. Ben basabiliyor mu?
Bak ay ne
He, basıyorum.
ya?
Ulan bende niye şey yapıyor, geliyor geri gidiyor. Şurada merdiven var. Merdiven aç bakayım.
Bak
He, çok iyi lan.
çıkamıyor olsun.
Yalandan da olsa var yani. Çıkarık ya.
Ha, yukarıda da bir etkileşim var. Bak bak bak.
Yani.
Burayı aç.
Yukarıya da çıkak bakalım. Nereye açtın?
Hı, aa, burayı dönen.
Ha, şurayı.
Aa, dönen şey. Gerçi bakışmalarda sıkıntı vardı.
Vay be.
Neyse. Kapatıyorum. Çok çok hareket.
Bakım önemli abi. Bakımı yapıyor ya. Neyse. Sen hadi hemen bitirelim. Halledelim.
Aynen.
15 dakikamız olmuş bu arada. Güzel. Ben şöyle geri geri geleyim abi.
Kaç oğlum ben kaç.
Buyur abi, buyur abi. Vizon nasıl ya? Güzel traktör şey biçer ha.
Ha, güzel tıra.
Ya sen de hemen şey buldun ya, öldüreceğim.
Fanı kapat lan.
Ne oldu, buraları açmışsın, havalansın diye mi?
Yo, aynen aynen. Baksana hareket ediyor altıla.
Harbi lan.
Adamlar yapmış.
Elek falan orada ha.
Ha.
Şuna bak.
Ay.
Eleme kısmı falan. Gerçekten güzel ya. Makine hak ediyor yani.
Motor da koymuşlar serin yere.
Bu arada Temmuz ayındayız. Tam gerçi Mayıs ayından başlıyordu şeyler.
Bilmiyorum.
Temmuz Mayıs arasıydı herhalde ya. Mayıs ayında başlarlar. Mayıs, Haziran, Temmuz arasında da devam eder şeyler. Ekim buğday işleri. Biz de Temmuz ayındayız. Temmuz ayında işlere başladık. İşlerin en yoğun olduğu, çiftçi abilerimizin, kardeşlerimizin en çok çalıştığı dönemler. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Yani Eylül'e kadar iş fazla kalmıyor da Eylül son dönemleri Ekim oluyor. Oradan sonra normal işlerine bakıyorlar. Hayvancılıkla uğraşanlar hayvancılık vesaire derken yıl bitiyor be Erdal amca. Şöyle yavaş gideyim ya.
Öyle. Ekim işleri başlamak üzere. Yoğun bir şekilde.
Vallahi gerçekten uğraştırmalım.
Lan ne geziyorum burada?
Şurada şöyle gidersek. Seni ben göremiyorum ya.
Nasıl yani?
Göremiyorum derken duman çok fazla var.
Ha net yaptım. Kameradan hareket yapmayın değil mi la ba?
Kameradan Erdal amcaya el sallayın.
Lan var ya. La adamı ezdim lan.
Dur şurayı şöyle. He?
Önünde adam vardı da sen de gözükmemiş.
Benim adam yok ya bende. Sen oradan bir dön abi.
Biraz kapatıyorum saman yapmayı. Burası şey.
Kapat kapat oğlum.
Takıldı balya. Çıkamıyor araba. Aa battı.
Ulan Batum'a bak.
İçeri battı. Haydi.
Lan geri çek geri. Kaldır bakayım makinayı.
Tüh. Al şu balyayı ya.
Lan Allah kahretmesin.
Ne yapacağız? Mi geri? Al al balyayı al.
Dur. Bir daha şöyle yaparsam. Kaldır lan önünü, ön tabloyu kaldıramıyor musun?
Attık ya.
Heh.
Heh. Bakalım çıkacak mı? Hadi.
Bak gayret.
Hadi.
Geri sal geri.
Yok. Attık ya lan. Oo.
Ulan Erdal amca.
Yapacağını şey ya. Çorak olmuş buralar. Heh tamam.
Hadi bakayım.
Bir daha batmayayım da. Heh tamam. Orada da balya var.
Güzel bir görüntü yakaladım az önce de.
Hadi bakalım. Sen buraları almıyorsun değil mi? Ben yukarıya kadar çıkayım o zaman şöyle.
Şurada açacağım şimdi, açacağım.
Tamam sen aç.
Açtım.
Ben hatta şuradan biraz hız düşüreyim ya. 2'deymiş. Sol shift Ö abi.
Açtım.
Hı, şuradan seni de görelim en azından ya. Ulan tarlanın ortasından mı gittin ha?
Güzel. Lan gel evla al peşimden. Güzel bir şey oldu. Atraksiyona battı.
Ya Erdal amca makinayı batırdı. Bu aralar videoları 20 dakikadan yukarı yapamıyoruz ya. Niye 20 dakikadan yukarı yapamıyoruz acaba? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler.
Abi şimdi
İzlemiyorsunuz, izlemiyorsunuz. Niye izlemiyorsunuz? Ben de onu bilmiyorum da niye? Hani bir
ya çok
en fazla izledikleri dakika 5 dakika. Hani 5 dakikadan sonra sıkılıyor musunuz? Çekici ya da etkili bir şeyler gelmiyor mu? Aslında videonun sonlarına doğru güzel şeyler çıkıyor. Mesela Erdal amca az önce traktörü batırdı bak.
ha.
Ben onu traktör demişim, biçer döveri. Birazdan belki kapak ekranına diyeceğim ki biçer döveri kapattım. Batırdık. Biçer döver bu saatten sonra çalışmadı. Gibi. Yani videonun sonlarına doğru güzel aksiyonlar da geliyor. Bazen duyuruları sona doğru yapıyoruz. Bunları kaçırmayın arkadaşlar. İzleyen arkadaşlarımız zaten mesela şu an abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olmuşlardır diye düşünüyorum. Olmuşsunuzdur diye düşünüyorum yani.
Aynen. Dur kardeşim geçme.
Bugün de balya sapan işleri bitti arkadaşlar. Bayağı bir güzel video oluyor.
Aynen.
Bundan sonra dediğim gibi kameralar karşısında biz de varız. Zaman zaman belki direksiyonu gösteririm.
Evet.
Şu an direksiyon yok, önümde değil ama direksiyonu da göstereceğim.
Beni de göster lan.
Erdal amcayla şu sağ üst kartlara ekliyorum. Oradan abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Allah razı olsun.
Şu adama bir 1000 abone yaparsak bayağı güzel şeyler çıkacak.
Hayırlısı be.
Hayırlısı olsun be gülüm. Oradan bir el freniyle U çek. Videonun çıkışına da unutturma da şey yapayım ya.
Heh, ne yapacağım?
Neydi onun adı? Şeyi kaldıralım.
Ne? Ha.
Batma modunu kaldıralım da.
Batma.
Çünkü batma modu bayağı bir uğraştırıyor.
Aslında güzel olur da.
Sıkıntıya da sokuyor.
Ya 19'daki daha güzeldi gibi geliyor bana, bakma.
Şunu ben öyle işçiye veremiyor mu lan ben bu? Balyayı işçiye veremiyorduk mu ki ya?
Ya.
Ha.
Adam ne anlasın, ben yamuk yumuk yaparım. Yine kaytaracaktın değil mi la?
Yok ya, bir fotoğraf alayım dedim de neyse. Videodan sonra alırız her türlü.
İnek,
Bir ayar yaparım, bir şeyler yaparız, hiç sıkıntı değil.
İnek bayıldı mı la yok.
Onlar kolay şeyler.
İneklere bakıyor musun sen? Yemi suyu.
İneklere bakıyoruz. İneklere son dakika bir bakalım hatta. Ho, tam karışık tayın 39 litre kalmış. İyi, sütümüz falan olmaya başlamış.
Sadece.
45 falanıydı, 39'a falan düşmüş. İyi yiyorlar ya.
10 mu la litre mi?
Lan ton olur mu litre la? Artık ton mu litre mi, gramaj mı, santim mi?
35, 35 kilo mu kalmış?
He, 35 kilo kalmış.
La onu ben de yerim yani.
Sen ot mu yiyorsun?
İstersem yerim.
Allah Allah.
He, ben otçulum.
He. Bunu sonra tartışırız.
Tamam.
Senin traktör kaçta gidiyor? Onunla mı?
8. Traktör der la bu. Biçer biçer.
Lan niye traktör deyip duruyorum? Ağzıma traktör takıldı ya.
<laughs>
Biçmez.
Ama iyi buğday çıktı ha.
Güzel buğday çıktı ya.
He, bereketli toprak var.
Bereketli canım. Çalışıyoruz. Bu balyayı falan da toplarız. Balyayı toplamayı falan göstermem. Belki balyayı toplamayı da gösterebilirim.
Hadi görüşürüz.
Bu bölüm, diğer bölümde balya toplamayla diğer işleri falan hallederiz. Onları gösterebilirim. Duruma göre bir şeyler ayarlarız.
Sen bir yarın ben kaçacağım buralar. Oo, bir saat aksa be.
Neyse sen bunu halledelim. Oradan da şöyle yapayım. Şuradan güzel bir fotoğraf falan alırım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bunlar önemli şeyler. Erdal amcanın kanalında sağ üst kartlarda ekliyorum. Oradan abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Erdal amca sana da eline koluna sağlık.
Ne demek senin de.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.